Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size üç Eylül'de, yani önümüzdeki hafta Salı günü Başak Burcu'nun on bir derecesinde yaşanacak olan yeni aydan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu önemli bir yeni ay. Biraz hedef belirlediğimiz bir yeni ay olacak. Yeni ay zaten adı üstünde biraz yeni başlangıçlar zamanıdır. Neden bu zaman önemlidir? Güneşle ayın, yani bizim bilinçli seçimler yapabildiğimiz tarafımız ve duygusal tarafımız uyum içinde demek. O yüzden bir şeyleri başlatmak, bir şeylerle ilgili doğru adımlar atmak için doğru zamanlamalardır diyoruz. Ama tabii bize gökyüzü bu esnada hangi gezegenlerden açı aldığımızı, işte nasıl hedef koyabileceğimizi, burada neyi önemsersek daha güzel ekmeler, ekimler yapabileceğimizi söylüyor bize. Şimdi burada Başak Burcu'nda olan bir yeni ay bize Başak konularıyla ilgili bazı gündemler yaratacaktır. Neydi bunlar? Çalışmak demekti arkadaşlar. Başak aslında biraz hizmet etmek, çalışmak, servis vermek ve tam Eylül ayı demek. Zaten biraz bunlarla da ilgilidir. Başak Merkür yöneticisidir ve Merkür retrodan çıktığı için de çok rahatlıkla bunu yapabilecek konumdayız. Bir de Merkür Aslan'da arkadaşlar, daha enerjik, coşkulu, kendimizi ifade etmek, ortaya koymak konusunda da bize güzel bir e, enerji sunacak. Yükseleninde, bu yeni ayın yükseleninde de Aslan Burcu'nun olması aslında yaptığımız, çok çalışacağız, çok didineceğiz, ortaya bir şeyler koyacağız, hedefler koyacağız ve görünür olacağız arkadaşlar. Bunu istiyor. Şimdi Başak demek zaten kişisel gelişim, ayrıştırmak, düzenli olmak, organize etmek, tasnif etmek, analiz etmek, biraz doğruyu eğriden ayırmak, gelecek hani zorlu sonbahar, kışa hazırlık, bir şeyleri yerine hani hangisi işe yarar bunları yerli yerine koymak, biraz böyle şey gereklidir orada, değil mi arkadaşlar? Ciddi ciddi ayrıştırabilme yeteneği gereklidir, analiz yeteneği gereklidir. O yüzden <laughs> Başak'ta da zaten bu fazlasıyla var. Her şeyi mükemmelleştirmek üzere çalışır Başak. Biraz burada tabii bazen sıkıntı olsa da biraz eleştirel olma şeyi yükselirse çok ayrıntılarda kaybolma riski verebilir. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bu yeni ayda bize biraz uyarı yapan gezegenlerimiz var. Bunlardan bahsedelim. Şimdi yeni ayda en önemli Satürn karşıtlığı var arkadaşlar. Bize ne diyor? Satürn burada. Satürn e, Balık burcunda. Yeni ay iki sekiz hattında olacak. Biraz hem kendi kişisel değerimiz hem de maddi değerlerle ilgili iki sekiz hattı para hattıdır. sekizinci evdeki Satürn bize biraz gelirlerimizle ilgili sorumluluk alma, disiplin olma şeklinde zaten uyaracak, uyarıyor. İkinci evdeki yeni ay ise belki maddi olarak bir şeyleri başlatmak, elimizde olanın kıymetini bilmek, bunu analiz etmek, ne, neye yetiyor param, neye yetmiyor, biraz bunun üstesinden gelmek. Şimdi Satürn karşıtlığında da bize şunu söyleyecek.
Satürn zaten biraz bizi zorlayan, değil mi? Disipline eden, sorumluluk aldıran bir gezegen. O yüzden bu yeni ayda karşıdan Satürn bize aslında hem duygulu, duygusal tarafımıza hem de mantıklı tarafımıza biraz sabır diyor arkadaşlar. Bırakılması gerekenler gidecek, emek verdiklerimizin faydasını görebileceğimiz bir zamanı başlatacağız. Yani biraz aslında olgunlukla olaylara yaklaşmak ve biraz böyle duygusallıktan da uzak olmamızı ister. Satürn'de duyguya yer yoktur. Satürn bir şeyleri sınırlandıran, bir şeylerin olup olmayacağına karar veren, yani karmanın efendisi diyoruz. Yani o yüzden biraz ondan aldığımız karşıtlıklarda yaşadığımız gökyüzü olaylarında bizi sürekli sorumluluğa davet eder, disiplin olmamızı ister ve bunu biz Başak Burcu'nda da kolaylıkla yapacağız arkadaşlar. Aslında orada zorlanacağımızı düşünmüyorum. Şimdi Satürn'ün bir de böyle çok güzel bir Achernar yıldızıyla kavuşumu var. E, bu Zümrüdü Anka kuşudur aynı zamanda. E, küllerinden yeniden doğmak demek. Yani neyin sorumluluğunu alıyorsak, neyin üstünde emek veriyorsak, çalışıyorsak, hatta bu yeni ayda yani birkaç gün sonrasında da emek verdiğimiz şeylerle ilgili tekrar sorumlulukları gözden geçirmek, tekrar eli taşın altına sokmak bize kazandıracak. Yani bazı şeylerde yeniden doğuş, yeniden bir şeyleri başlatma ama zamanında çalıştıklarımızın da getirisi olacak bu arkadaşlar. Böyle üç gün sonra başlattım, üç beş gün sonra da sonucunu alacağım. Yani buna izin vermez Satürn zaten. Ne hangi konuda biz gerçekten emek veriyorsak o konuyla ilgili bu yeni ay şunu diyor. Sabırlı ol, daha var. Hedef odaklı ol ama lütfen acele etme diyor aslında şeyin, Satürn'ün buradaki bize söylediği şey bu arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey getiriyor birazcık da Satürn. Sanki böyle yapıyorum yapıyorum ama sürekli engellere takılıyorum. Yapıyorum ama bir, bir sonuç yok. Sanki duruyormuşuz gibi bir enerji verebilir. Sakın buna aldanmayın. Yeni aydan sonraki birkaç gün sonrasında hakikaten gökyüzü hareketleniyor. Merkür dokuz Eylül'de Başak Burcu'na geçiyor. Sonra tekrar Başak'ta bir dolunay olacak on sekizinde. Bu bir tutulma aynı zamanda arkadaşlar ve Başak balık hattındaki tutulmaları başlatacak. iki bin yirmi beş senesinin konularını ekiyoruz. Öyle düşünün. Gerçekten üç Eylül Başak Yeniayı önemli bir zaman. Şimdi Satürn karşıtlığının yanı sıra şöyle diyelim arkadaşlar, biraz aslında Merkürle Kiron arasında da bir üçgen oluştuğu için biraz böyle yaptığınız hareketler, sorumluluk aldığınız, elinizi taşına attığınız konularla ilgili de buna sağlık konuları da dahil şifalanma söz konusu. Şifa yaratabileceğimiz bir yeni ay. Zaten balık Başak hattı şifa ile ilgilidir. O yüzden bu yeni ayda böyle bir şansımız olduğunu da unutmayalım. Şimdi burada bizi zorlayabilecek açılardan biri de şu arkadaşlar. Bütün jenerasyon gezegenleri Neptün, Plüton, Uranüs yirmi dokuz derecede. Yani bir şeyleri de aslında sonlandırıp biraz yeniye adım atmaya hazırlıyor gökyüzü bizi. Jenerasyon gezegenler yirmi dokuz dereceleri bir şeyleri ciddi ciddi bitirmekten bahseder. Burada güzel olan aslında Uranüs'ün Plüton'a üçgeni olacak. İkisi jenerasyon gezegeni ve Plüton biliyorsunuz. Ee, geçen gün bir post atmıştım Instagram sayfamda. Lütfen takip ederseniz tabii ki çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız, Instagram'dan takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Ee, oraya attığım postta da söylediğim gibi Plüton yirmi dokuz derece Oğlak'a tekrar retroyla geri döndü. Ee, iki bin sekizden beri Oğlak konuları, Oğlak'ın olduğu ev konularıyla ilgili hayatınızdaki bazı şeyleri dönüştürdük. Artık son şeylerini, demlerini yaşıyor ve bir şeyleri tamamıyla hayatımızdan çıkarmamız gerektiğini ya da dönüştürmemiz gerektiği konusunda uyarıyor. Şimdi Uranüs'ün buradaki üçgeninde arkadaşlar böyle ani beklenmedik bazı şeylerle artık bu konuyu halletmek zorunda kalacağımızı da söylüyor. Bir diğer etkisi Venüs'ün şeyle tam bu yeni ay esnasında Venüs Terazi burcunda, evet rahat ettiği bir yerde, bu ilişkiler için iyi bir şey. Rahatlıkla sevgimizi söyleyebilip paylaşabileceğiz. Fakat burada Venüs Güney Ay düğümü, yani terazideki Güney Ay düğümüyle kavuşumda arkadaşlar. Bu da biraz aslında geçmişle, karmayla ilgili ilişkiler konusunda da unutmayın, yeni ay yöneticisi Merkür Kiron'la bir üçgen halinde şifalanma yaratabileceğini, geçmiş ilişki karmalarının bitebileceğini, buralarda da bir şifalanma söz konusu olabileceğini gösteriyor. Gerçekten bitmesi gerekenin biteceği, belki de o bittiği için yeniye yer açabileceğimiz bir yeni ay karşılıyor olabilir bizi. Şimdi burada yapacağımız bir de dikkat edeceğimiz bir açımız var. Mars'ın Neptün arasında bir kare var arkadaşlar. Mars bizim enerji ve harekete geçme gücü, gücümüzdü. Neptün de sisli puslu ve hatta hayallerin, ilhamın gez-, gezegeni, jenerasyon gezegeni. Şimdi buradaki Mars'a Neptün bir açı yaptığında, hatta olumsuz bir açı yaptığında biraz bizi e, enerjimizi düşürüyor, hayal, fazla hayalci olmamıza sebep olabiliyor. Enerjimizi nereye doğru aktaracağımız konusunda kafa karışıklığı yaratabiliyor. Kare açılarda biraz buna dikkat etmekte fayda var. Demek ki neye enerjimi harcayacağım, ne için hareket ediyorum, ne için savaşıyorum, biraz dikkat edilmesi gereken bir açı. Bu açı şöyle kullanılabilir. Çok ciddi böyle bir şeyler ilham gelip sanatsal faaliyetler, işte bir şeyleri güzelleştirmek adına ciddi ilham da alabileceğimiz, tutkumuzun güçleneceği bir zamana işaret ediyor olabilir. Böyle kullanabiliriz arkadaşlar. Gerçekten o anlamda çok işe yarar Neptün açıları diyeyim. Şimdi burada bir şeyden, Satürn'ün Achernar'dan, yıldızından kavuşumdan bahsettim. Bir de Zosma'dan bahsetmesek olmaz. Zosma sabit yıldızı da tam yeni ayda Ayla ve Güneş'le kavuşumda arkadaşlar. Zosma sabit yıldızını biraz çok zorluklar getirdiği için sevmediğimiz bir yıldızdır. Burada dikkat edilmesi gereken biraz böyle zorluklara, yani Nasıl diyeyim, depresyon arkadaşlar. Böyle uyanık bir zihin verir ama karmaşayla uyanık bir zihinden bahsediyor. Yani böyle melankoli, biraz orada egoizm çalışabilir, bencillik, yani işin içinden çıkamadığında biraz yalancılığa kaçabilen uyanık zihni böyle kullanmakta çünkü zarara olabilir. Ama eğer doğru kullanabilirsek o uyanık zihni arkadaşlar bizim önümüzü görmemizi, o zorluklarla baş edebilmemizi de sağlayabilir. Burada Zosma'yı yanlış kullanımında aslında biraz Satürn'ün karşıtlığı da olduğu için gerçekten depresif bazı kötü sonuçlara, melankolilere, psikolojik rahatsızlıklara da sebebiyet verebilir. Lütfen bu esnada yeni ay üç gün öncesi, üç gün sonrası, hatta o bir hafta içerisinde çok melankoliye dalmadan, çok psikolojik olarak kendimizi depresifliğe sokmadan, çünkü Satürn biraz da karamsarlık vereceği için burayı tetikleyebilir. Dönüştürme enerjisi olarak kullanmakta fayda var. Çünkü Satürn'ün bir işi de Balık burcunda bizi bilgeleştirmektir. Sezgilerimize güvenelim ama çalışalım arkadaşlar. Zaten çalışan demir ışıldar diye bir laf var değil mi? Yani hani çalıştığımızda, hareket halinde olduğumuzda depresyona girecek vaktimiz de olmayacaktır arkadaşlar. Zosma sabit yıldızını sadece uyanık zihin tarafını kullanalım lütfen. Çünkü uyanık zihin Merkür'ün de çok iyi bildiği, çok iyi yaptığı araştırmaya, analitik yeteneğini destekleyen bir durumdur. Evet, e, buradan da bahsettik. Bir de Mars'ın Betelgeuse'la bir güzel e, açısı var. O da çok ciddi kadınlardan gelecek desteği gösterir. Burada Neptün'e de karesi olduğu için aslında Betelgeuse'den aldığı faydayla birlikte belki hayatımızdaki kadın figürlerden gelecek desteği ve yapacağımız tutku, tutkularımız üzerine yapacağımız işlerle ilgili de desteklenebileceğimiz bir açıdır. Bizi burada Betelgeuse destekleyecektir harekete geçtiğimiz her türlü konuda. Henüz Mars e, İkizler Burcu'nda olduğu için böyle meraklarımız, isteklerimiz, tutkularımız üzerine de gidebilmemizi destekliyor. Daha sonra Yengece geçecek. Tabii ondan da bahsederiz. Biraz Mars'ın zorluğu iki bin yirmi beş Şubat sonuna kadar, hatta e, Nisan'a kadar devam edecek bir e, açısı olacak Yengeç'te ve Aslan'da arkadaşlar. Ondan bahsederiz. Evet, şimdilik e, neye dikkat edelim bu yeni ayda? Aceleci olmayalım, biraz eleştirilerimize dikkat edelim. Ee, bir de böyle biraz sabır arkadaşlar. Hakikaten bir şey akmıyormuş gibi görünüyor olabilir ama sabır. Gerçekten sonraki on sekiz Eylül'deki tutulmada bir şeyleri daha önümüze getirecek. Azıcık böyle yeni ay olmasına rağmen harekete geçmek için, hatta böyle bir yedi sekizini bekleyip ondan sonra harekete geçmek. Sadece ne üstünde çalıştığımızı, ne yaptığımızı, önümüzde hedefler koyup ona doğru çalışmak, sorumluluk almakla ilgili bu yeni ay diyeyim. E, doğru kullandığımızda çok olumsuz bir şeyler yok.
Yükselen burcunda aslan olduğu için güneş ikinci evde zaten biraz bizi maddi değerlerimiz, kendi değerlerimiz, değerlerini koruma, değerler neye yetiyor, neye yetmiyor ayrıştırmayla ilgili ciddi anlamda bir sorumluluk alacağımız süreçten geçiyoruz. Malum ülkemizin hali de ortada. O yüzden biraz bu konuda sorumluluk almaya zorluyor bu yeni ay. Biraz ülkemiz demişken arkadaşlar, Türkiye'nin birinci evinde yengeç, birinci evini yengeç kesiyor ve Mars oraya gelince de zaten biraz zorlanmalar olacak. Ama şu anda yeni ay ve on sekizinde özellikle ki bu tutulma Türkiye'nin güney kuzey ay düğümü üzerinde olacak. Biliyorsunuz kuzey ay düğümü Başak, Türkiye'nin güney ay düğümü Balık. O yüzden iki bin yirmi beş yılı Türkiye'nin de çok değişimden dönüşümden geçeceği bir yıl olacak. Mars da birinci evine gelince Nisan'ın sonuna kadar belki biraz hareketlenmeler, işte savaşla ilgili savaş olacak demiyorum da belki onunla ilgili vatanı korumak, milleti korumak, bu konuda biraz sınırları korumak, orada daha aklı başında hareket etmek şeklinde hareketler olabilir. Biraz bizim gerçekten ülkenin kadersel dönüştüğü bir yıldan geçeceğiz iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar. Umarım Kuzey Ay düğüm Başak'a doğru yol alırız, çalışkan oluruz, ayrıştırırız, aklı başında işler yaparız ve bizim geleceğimizi de kendi kendimize kurtarırız. Bu her bir birey için yapması gereken şey aslında. Kendi hayatımızı kurtardığımızda aslında vatansever de oluyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, bu, bu videoda bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben bir önceki videoda zaten yükselen burçlara yeni ayın etkisinden bahsetmiştim. O videoda yükselen burç etkilerini bulabilirsiniz. Bir sonraki haftalık videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.